Herkese selamlar Motorla Yolda ailesi. Şu anda Yusuf'la beraber Yedigöller'e gidiyoruz. Yusuf benim motorda. Ben X-Max'teyim. Uludağ tünelinden geçiyoruz şu anda. Yusuf hareket çekiyor. Ne hareket ha? <laughs> Bayağı heyecanlı bir yolculuk oluyor. Yağmur, yağış. Zaten videolarda da var, göstereceğim o kısımları. Yusuf'un şu anda kamerası takılı değil, konuşamıyor. O da biraz sonra selam verecek size. Bolu'dan çıktık. Yedigöller yoluna doğru orman içinde gidiyoruz. Virajlı yollar. Yollar fena değil. Güzel görünüyor. Keyifli. Ama tabii ıslak olduğu için biraz riski var. Tepelerde kar var. Şu an görünmüyor ama tepelerde kar gördük. Ananı lan. Dur dur. Buz değil, kar var lan. Alın size Yedigöller yolu. Kar görüyoruz. Tabi ileriye doğru ne olur bilemiyoruz tabi.
İnsan oğlum.
Ha.
Benim TCT sürekli devreye giriyor. Yukarı çıkamıyorum.
Benim de öyle.
Karıştı mı?
He, açık.
Toprağa gibi.
Bunun bir denişi var. Aynen. Ben sana dedim o adama soralım diye.
Çekiyor da değil mi?
Şu an çekiyorum. Daha çıkacaksak burada sıkıntı.
Yok sen yine de kapat. Benim TCS nasıl yarıyor var ya. <laughs> Sor sor, durdur arabayı. Şunu durdur.
Kar var mı çok yukarıda? Ha, tamam.
Daha çıkıyor mu? Haydi. İleriden dön bari lan, ileriden.
Dönemeyiz yani.
Buradan hiç dönemezsin. Yer buz.
Geçiyor mu?
Çekiyor. <laughs> Arabalar da mı çıkamıyormuş?
Ha, arabalar da çıkamıyor.
Ha, geri dönüyorlar o zaman. Aha motor geliyor bak. O motorcu nasıl çıkmış lan? <laughs> Daha döndün işte, tamam. <laughs>
Başkan kar var mı? Efendim? Çıkmaz mı?
Ne diyor? Adam baksana çocuğu çeviriyor. Hı. Çıkmaz mı diyor adam, ne diyor? Al işte bunun bir de inişi. Al sana iniş. Aa burası iyi, gel gel. Aa buradan gel Yusuf. Beni takip et abi, bu izi iyi.
İyi video çektim.
<laughs>
En son benim video iyiydi.
O kurnadan bu kurnaya.
Ayağımı bozuk güzel bir biliyor musun? Yollar çok kaydı.
Yo yo şey iyi, benim izim iyi şu anda. Kar yok.
Onu demek istemiyorum. Ayağını koyduğun yerler buz ya.
He.
Sanki videoyu hemen şeye atalım ya. Bunu izlemedim tamam mı?
Tamam. Aa burada yavaşla.
Hiç girmek asla bekliyorum.
Aa bu kenara gel.
Hayır, hayır.
Hı. Gel gel abi, burası iyi, tamam.
Kaydı ha.
He.
Vallahi beni kaydı.
Abi buza dikkat et.
Ben kaydı burada ayağım kırıldı mesela. Böyle kaydı.
Fren kullanma bence.
Ama ben freni zorunda kaldım.
Şu virajda dikkat edeceğiz. Sen şey yapma ama. Şurada karsız bölgeyi tercih etme. Sorma ya. Onlar da herhalde gezmeye gidiyordu, sonra geri döndüler. Bir de bu soğukta kas da yok, bir şey de yok ya. Dediğin gibi. Şuraya dikkat Yusuf. Ben şu kenardan gelmiştim, topraklı yerden. Şu topraklı yerden geçelim, gel. Yo yo, toprak toprak en sağ. Şu adama söyle, arabalar da gidemiyormuştu. Gir toprağa abicim. Ne o?
Kaydırma. Buna gidebiliriz.
Evet Yusuf Bey, nereye geldik? Tanıtır mısın?
Vallahi güzel bir lokantaya geldik. Aşçıların meşhur olduğu Bolu'dayız. Mengen. Yemekler gayet güzel.
Şöyle Mengen aşçılarının lezzetlerini deniyoruz. Yedigöller'e gidemedik. Videolardan anlatacağız niye gidemediğimizi.
Hiç sorma.
<laughs> Sonra görüşürüz. Bartın'a giderken Devrek'e uğradık. Yusuf hafıza kartı aldı kamerasına. Şöyle Devrek'in de meydanını görelim istedik. Devrek, Zonguldak Devrek. Kestane balı diyarı Zonguldak'ın Devrek ilçesi. Soldan mı gidelim? Tabelada dikkatimi çeken <laughs> şey oldu. Cadde boyunca sigara içmek yasaktır yazıyor. <laughs> Evet. Şeyh Yusuf Ziyaettin Türbesi, Hacı Abdullah Sabri Efendi Kabristanı, Tekke Camii.
Tekrar selamlar. Amasra Tüneli'ne girdik. Az bir yolumuz kaldı. 7 dakika. Bu gece Amasra'da konaklayıp yarın buranın çevresinde gezeceğiz. Şöyle Amasra girişinden selamlar. Manzara bak. Amasra'dan günaydın. Bugün hava güzel. Böyle Amasra'yı kısaca bir turlayıp devam edeceğiz.
Şöyle değişik bir Kembre Köprüsü diyorlar şuraya. Buranın meşhur köprüsü. Şu karşıda da müze var. Tam elimi uzattığım yerde. Orayı gezmedik. Bilmiyorum nasıl bir yer olduğunu. Şimdi o gösterdiğim köprünün üzerine geçmek için bir tünelden geçiyoruz. Burayı da çekeyim şöyle. Şöyle ilginç bir yer. Bir tane araba zor sığıyor zaten. Karşılıklı geçişmenin mümkünatı yok. Şöyle manzarayı da gösterelim. Geç.
Abi akaryakıt benzin istasyonu. Efendim? Burada yok mu?
Yusuf'la beraber şu anda kameralar aynı anda çalışıyor ve interkomları da bağlayabildik. Amasra'dan çıktık. Yusuf, mikrofon sende, devam et bakalım.
Arkadaşlar merhaba. Şu an bir abimize akaryakıt istasyonu sorduk. 30 kilometre ileride olduğunu söyledi. Benim X-Max'in şu an 2 diş yakıtı var. Belki de 1'e düşecek.
Aynen şu anda gösteriyorum. İki diş. <laughs>
Açıkçası bu taraflarda böyle yakıt bulmak biraz sıkıntı olabiliyor. O yüzden biz de soralım dedik. Umarım yakıtımız bitmez. <laughs> Veya istasyonu geçmeyiz mi yok.
Benim depodan takviye yaparız Yusuf sana. <laughs> Kalmayız orada.
Tamam, var mı? Pipet falan var mı? <laughs> Arkadaşlar motorunuz Bünyamin'in motoru gibi böyle 750 güçlü, dişli bir motor olsa telefonunuzu çöpe at. Çünkü Bünyamin'in kamerası bozuldu. Bakın telefon nasıl titriyor.
Evet, öyle bir durum oldu. Şu telefon tutucu titrediği için kameram bozuldu. iPhone kullanıyorum bu arada.
Biz iPhone bu noktada uyarıyı yapmıştı aslında ama biz hani biraz daha kalite bazında düşer zannettik ama kamera tamamen gitti diyebiliriz. Bayağı yüksek bir şekilde titreşim söz konusu.
Şimdi az önceki çift yönlü yol bitti. Burası eski yol.
Evet.
Burası da devamı yapılıyor zaten orada.
Arkada araba var da yol verelim istersen, biz yavaş yavaş gidiyoruz.
Şöyle ben kestim amcam. Biz tın tın gidiyoruz zaten. Ama yolun devamı yapılıyor. Tüneller vardı çünkü inşaat halinde. Devamı herhalde buradan değil de başka bir yerden gidiyordur
Hı hı.
diye düşünüyorum. Her yerde arılar var bak. Arı kovanları falan filan dağlarda.
Evet. Karadeniz bölgesindeyiz normal diye.
Evet, buralarda çok fazla arıcılık olduğu belli. Yolun altında çok güzel bir deniz manzarası var.
Vallahi bence şöyle söyleyeyim.
Deniz
Yani ben Ege'yi dost daha böyle sıcak ve şey biliyorum normalde. Hani hoşuma gidiyor. Ama bence Karadeniz yolları daha iyi gibi.
güzeldir ya. Buralara ben eskiden çok gelmiştim de.
Hani hep böyle arazi, dağ, deniz hepsini görüyoruz. Gerçi hani Ege yolunda da görüyoruz ama buralar böyle daha böyle nasıl diyeyim, hani yüksek rakım diye seviyorum yani.
Bu yolu ben şeye benzetiyorum. Antalya Mersin arasında Gazipaşa yolu var. Orayı biraz benziyor manzara ve yol olarak. Gerçi orası yapıldı, çift yönlü oldu da eskiden böyleydi orası da. Yusuf, sen buraya ilk defa geliyorsun.
Yani evet, bu yolları ilk defa geçiyorum. Ama istediğim böyle hayal ettiğim tarzda yollar. Denizin dibinde, dağların kenarında usul usul akıyoruz.
Manzara eşliğinde.
Bayburt'ta bir tane dünyanın en tehlikeli yolu var Bünyamin.
Hı hı.
Biliyorsundur.
Hı hı.
O yolu da merak ediyorum. Bir de şeyde var. Konya Bozkır'la Antalya Alanya arası bir yol var. Kuş gözü mü diyorlar, bir yer diyorlar ama çok korkunç bir yol diyorlar. Dağın arasında dağı kazmışlar gibi sol tarafında.
Hı hı.
Onun arasından geçiyor.
Orayı duymamıştım.
Sana geliyor abi, evet. Herhalde bu buna yemek mi veriyor?
Şu anda neredeyiz biliyor musunuz? Kastamonu il sınırındayız. Güzel bir manzara eşliğinde yolumuza devam ediyoruz. Şöyle bir nehir kenarında mola verdik. İki tarafını da göstereyim. Hemen şuradaki tabelanın olduğu yerde Küre Dağları Milli Parkı girişi var. Orası biraz uzun olduğu için orayı es geçeceğiz bu seferlik. Biz tabii yolumuza devam ediyoruz. Bildiğin çamur akıyor. Gideriz kuyu. Evet. Şöyle gösterelim manzarayı.
200 metre sonra hedefinize ulaşacaksınız. İstediğiniz yere geldiniz.
Evet Yusuf Efendi.
Hı?
Neredeyiz?
Kapı Suyu plajındayız. Diğer koyun ismi neydi?
Gideros.
Ha. Gideros'a gittik de hiç gidilecek bir yer değil.
Evet, tavsiye etmiyoruz.
Çok tavsiye etmiyorum.
Belki de kış olduğu için çok havalı gelmedi orası da. Şöyle başka bir plaj. Yazın muhtemelen çok havalıdır. Güzeldir burası. Evet. Safranbolu'ya doğru gidiyoruz. Yol üzerinde bir kaza gördük. Bir tane mikser kamyonu. İz yapan mı? Biz şöyle aradan geçelim. Hı? Ben çekiyorum. Aynen çıkmış.
Safranbolu'ya 45 kilometre yolumuz var.
Evet arkadaşlar, şu an Safranbolu'ya geldik. Toplam 730 kilometreye yakın yol yapmışız. Burada bazı evler tadilat görüyor. Okul bile ilçeye uygun şekilde düzenlenmiş. Asmalı Konak. Burada değildi zannedersem Asmalı Konak ya. Burada mıydı? İçeride. Lokum şefi ha. İşte bak asıl Safranbolu lokumu. Kervan Pansiyon, Avcıoğlu Otel. Boş oda. Hı hı.